Ülkemizde ilk olarak bin dokuz yüz kırk beş yılında açılan ve günümüzde sayıları yirmi dört olan olgunlaşma enstitülerimiz, geleneksel sanatlarımızı araştıran, arşivleyen, aslına uygun olarak üreten, tasarımlarla geleceğe taşıyan, dünyaya tanıtan öncü eğitim kurumu olmak misyonunu üstlenmiştir. Olgunlaşma enstitülerinin temel çalışma prensibi, tarihi devirlere ait bilim, kültür, din ve güzel sanatlarla ilgili olan o eseri meydana getiren toplumun toplumsal, kültürel, ekonomik, siyasal, bilimsel ve estetik özelliklerinin belgesi olan menkul sanat eserleri olarak kabul edilen halı, kilim gibi dokumalar, nakış, dantel, iğne oyası gibi el sanatları uygulamaları, çini, cam, metal, deri eşya, takı gibi geleneksel giysilerden oluşan taşınabilir kültür varlıklarını ve mimari eserler gibi taşınmaz kültür varlıklarını tezyini unsurlarından beslenerek korumak ve güncellemektir. Gerek olgunlaşma enstitülerinin insan kaynağı kapasitesinin arttırılması, gerekse sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli, deneyimli ve her daim yeni bir bakış açısı sunabilecek öğrenci ve kursiyerlerin yetiştirilmesi amacıyla kurulmuş olan Olgunlaşma Akademi, geçmişimizden gelen geleneksel değerlerimizi doğru anlayarak yorumlama becerisiyle birlikte, ortak bir tasarım bilinci altında doğru şekilde günümüze aktarımını sağlamak ve bu değerlerimizi daha geniş kitlelere ulaştırmayı amaçlamaktadır. Eğitimlerin odak noktasını tasarım kavramının tarihsel süreci, günümüzde tasarımın yeri, gelenekte gelecek, gelecekte gelenek kapsamında sanatçılarla, alanında uzman kişilerle röportajlar, enstitülerimiz atölyelerinde gerçekleştirilen çeşitli alanlara yönelik uygulamalar oluşturmaktadır. Bu çalışmalara dönük hazırlanan videolar, Olgunlaşma Akademi YouTube kanalında sizlerle buluşacaktır. Geleneksel sanata ve zanaata ilgi duyan, bu alanlarda kendini yetiştirmek isteyen kişilerin ihtiyacını karşılamak amacıyla kısa süreli eğitimler şeklinde hazırlanan bu çalışmalarla aynı zamanda yenilikçi yaklaşımlarla pazar oluşturmak da amaçlanmıştır. Asırlık Sanat Yolculuğumuz her hafta Cuma günü saat yirmide Olgunlaşma Akademi YouTube kanalında yayınlanacaktır.